Living life every day, late at night, not okay. All I
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün Arnavutköy'deyiz.
Arnavutköy sahildeyiz.
Ama sahildeki Arnavutköy, yanlış olmasın.
Evet, zaten arkamızda deniz olduğu için anlamışlardır diye düşünüyorum.
Doğru, bizim takipçilerimiz çok zeki.
Evet.
Zeki de şık.
Şöyle bir manzarayı çekeyim arkadaşlar.
Peki biz neden buradayız?
Peki bugün neden buradayız? Evet. Bugün çok güzel bir Hatay usulü dürüm tadacağız.
Arnavutköy'de Hatay usulü dürüm aramaya geldik. Hadi bakalım.
Evet. İyi seyirler.
Evet, dürümlerimiz geldi. Hatay usulü dürümlerimiz ve
Evet arkadaşlar.
evet, dürümlerimiz geldi.
Dürümlerimiz geldi.
Çok güzel görünüyorlar. Ee, babuşka söyledik. Ben patlıcanı çok severim. Çok babuşka değilmiş, baba ganoush.
Baba gamış babuşka dedi.
Olur öyle şeyler. Bu sektörde daha yeniyiz. Turşumuz var, lahana turşusu. Eminim kayınvalidem daha iyi yapıyordur. Buradan kayınvalideme de sevgilerimi sunuyorum.
Evet. İlk ısırığımızı alıyoruz.
Bakalım. Serhat'ın yiyişine bakarsanız canınız çeker. Ben neden tombiş oldum sanıyorsun? Nasıl? İlk deneyimini ne düşünüyorsun?
Gerçekten çok lezzetli.
Bunu biz Hatay'da sanayide de yedik arkadaşlar. Kıyasımız budur şey şekilde.
Evet.
Bize Hataylı bir dostumuz, aile dostumuz öner götürdü. Kendisini ziyarete gittiğimizde. Şu an onunla kıyaslıyoruz. Yani o bir Hataylı olarak en iyi yere götürdüğünü düşünüp şu an en iyi yerle kıyaslıyoruz efendim. Bakalım ben ne diyeceğim.
Arkadaşlar Arnavutköy'e gelirseniz mutlaka
Hmm. Çok iyi.
Papatya Dürüm'den dürüm söylemeyi unutmayın.
Afiyet olsun.
Sizleri daha fazla özendirmeyelim. Bize afiyet olsun. Evet arkadaş.
Arkadaşlar.
Tekrardan merhabalar.
Merhabalar.
Ee, son yorumlarımızı biz böyle güzel İstanbul'un Arnavutköy semtinin manzarasıyla kapatmak istedik. Son yorumlarımızı burada yapalım dedik. Görüyorsunuz zaten burada manzara çok güzel. Ee, buraya geldiğinizde e, ailenizle, eşinizle birlikte geldiğinizde çok güzel böyle yürüyüş yerleri mevcut. Ee, yemek yerseniz de mutlaka Papatya Dürüm'ü tavsiye ediyoruz.
Çok güzel. Biraz fiyatları pahalı geldi bana. Ama bana biliyorsunuz her şey pahalı gelebilir.
Evet.
Ama güzel bir dürümdü. Hatay'da yediğimizle kıyasladığımızda hemen hemen aynıydı. Çünkü ürünlerini de zaten Hatay'dan getirdiklerini söylediler.
Evet. Biz bugün e, dürüm söyledik.
Ee,
E, yanına da babuşka, <laughs> yani Elif'in deyimiyle babuşka ama normalde gerçek adı Baba Ganuş olan e, mezeden söyledik. Gerçekten lezzetliydi patlıcan ve patates.
patlıcan
Biliyorsunuz zaten. Lezzetliydi. E, yanında da ikram olarak lahana turşusu getiriyorlardı.
dur.
E, ve gerçekten güzeldi. Ben şeyi çok seviyorum. Böyle restoranlarda özel e, yapılmış ürünlerin kullanılması çok hoş oluyor. Çok güzel bir incelik oluyor. Ben gerçekten çok beğendim.
Buraya gelecekseniz arabanızla gelmenizi tavsiye etmeyiz. Çünkü arabalara koyacak yer yok.
Otopark sıkıntısı var, evet.
Hafta içi olmasına rağmen otopark bulmakta çok zorluk çektik. Şimdilik bizden bu kadar.
Bizden bu kadar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Evet arkadaşlar, bugün Arnavutköy'deydik. Şöyle deniz manzarasıyla bir kapanış yapmak istedim size. Şöyle güzel İstanbul'un güzelliklerinden. Boğaz Köprümüzü de gösterelim.